Tahinlerimiz pişti. Son aşaması çıktı şu anda. Tahinlerimiz kızardı, pişti, çıktı fırınımızdan. Yani işte tahinimiz bu şekil. Görselliği de bu şekil, çıkış da bu şekil.
Adnan abi kolay gelsin.
Sağ ol Yılmaz.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Epçe köyünden Adnan Yılmaz. Yıllardan beri bu köyde fırıncılık yapıyorum. Yani bu köylüyüm, bu köyün çocuğuyum. Babam da Adil Yılmaz, bu köylüyüm ben yani.
Evet. Bugün bize ne yapacaksın Adnan abi?
Bugün size tahinli yapacağız.
Özel istek üzerine.
Tabii özel üzerine tabii.
Şimdi bu bizim buranın meşhur bir yiyeceği midir?
Evet. Şimdi tahinli Develi'ye mahsus bir şey. Bütün yani illere baktığımızda. Bugün biz Epçe fırınımızda, mahallesinde bu tahinli Develi'deki yapılan şekilde, orijinal şekilde nasıl o şekilde yapıp sunacağız.
Evet. Şimdi Adnan abi bunu ben biliyorum ki birçok ilde de yapıyorlar. İşte Konya'da yapıyorlar, Niğde'de yapıyorlar.
Evet.
Biz bunu Develi'de meşhur olduğu şekliyle yapacağız.
Aynen öyle.
Tamam abi.
Evet.
Şimdi bunun için hamurumuz mayalı hamur.
Mayalı, evet. Bu şekilde işte dinlenmiş mayalı hamurumuz var.
Ekmek hamuru, un, su, tuz, maya.
Evet. Evet.
Tamam.
Aynen öyle. Şimdi hamurumuzu hazırladık zaten, mayaladık. Dinlenmeye aldık. Dinlenmesini yaptı. Şu anda tahinle uygun bir şekilde geldi hamurlarımız.
Evet.
Şimdi de açacağız. Şekil olarak gösterecek, devam edecek.
Buyur abi, sendeyiz.
Şimdi açılışa geçiyor. Tahinli yaparken hamuru elde açarsan şu şekil çok güzel düşer. Ama şu merdaneni açarsan şu şekil elde kadar düzgün düşmez. Ha, bundan da açılır, elde de açılır. Ha, kolay açmak için bunu da kullanabilirsiniz. Biz genelde elde açıyoruz tahinliyi bu şekil. Böyle başlıyoruz açmaya. Açarken de şuna dikkat etmek gerek. Tahinnin hamurunun şu gördüğün kenarı aynı boyutta olması gerek, kabalığı artı ince. Çok ince olması gerek hamurunun açarken. Yani bu hamuru şu şekilde salladığında yırtılmıyorsa, tam açılıyorsa demek ki tam ayarında tahine uygun bir hamur yani. Ha, şöyle baktığında karşı göreceksin hamurda yani. Bak inceliğini görürsün ha. Bu şekilde açıyoruz.
Tamam.
Hamuru aynı bu şekilde incecik açıyoruz. Bir daha açak yanına, birini şekeri, birini sade yapar.
Tamam.
Daha güzel olur yani. Bunu da açıyoruz.
Lavaş hamuru gibi açıyor.
He, lavaş hamuru gibi işte aynı. Burada püf noktası hamurumuz ince olması lazım yani. Çok ince yani. Kaba olmayacak açarken. Tahin her tarafa yayılacak yani. Özelliği esas o yani. Ha, şimdi tahinimizi gene aynı şekilde hamurumuzu açıyoruz. Bu şekil, bu incelikte bak görüyorsunuz. Açtık tahinlerimiz, hamurumuz tamam şu anda açma işimiz. Şimdi tahinimizi koyuyoruz yeteri kadar.
Evet.
Tahinimizi açıyoruz.
Tahin fark ediyor mu Adnan?
Tahin, şimdi şöyle marka marka tahin var.
Hı hı.
Her türlü yani tahin var. Lakin burada her türlü tahin kullanabiliyoruz. En iyisi bunu isim vermeye gerek olur belki.
Verelim ya en iyisi.
Ya mesela Okya, Koska bunlar birinci tahin.
Evet.
Ondan yaptığı tam orijinalini buluyor.
Anladım.
Diğeri biraz çakma.
Hmm.
Diğeri biraz çakma. Onlar da oluyor ama.
Şimdi bizim kullandığımız hazır makinenin yaptığı tahinlerden. Bu. Tahinimizi yeteri kadar hamurumuza böyle alıyoruz. Ha, aldıktan sonra tahinini şöyle eline yedirebilir, bu şekilde yedirebilir. Bak, hamura komple yayacaksın her tarafına. Hamurda hiçbir boşluk kalmayacak.
Tamam.
Tamamen her tarafı tahin alacak her hamurun. Bu şekil yayma işimiz bittikten sonra şu şekil ince de böyle açıyorsun hamurunu. Aynen bunu aynı yapıyorsun. Bunu elle de yapılır bu şekilde, biz bu şekilde yapıyoruz. Daha uygun olur bu şekil.
Tamam. Buna yağ girmiyor değil mi, tereyağı falan?
Yok, yağ girmiyor.
Hı hı. Tahini kendi yağıyla.
Sade tamamen tahin bu. Tahinden başka bir şey girmez. Yani şekerli isterlerse şeker atar sade.
Anladım.
Bak bunu birini şekerli ayarlayacak zaten.
Tamam.
Şeker de isteğe göre, isteyen vatandaş isteyene göre atar. Yani normali şu yani. Benim attığım bu ayarda atılır şekilde yani. Ha. Şimdi tahini böyle açtıktan sonra, yaydıktan sonra bu şekil bak. Tahini şu kıvırma işi çok önemli yani.
Tamam.
Bunu her tarafına aynı boyuttaki şekilde böyle dolayacak, kıvıracak yani. Bu şekil, bu şekil yapacağız. Yaptıktan sonra bu şekilde yaptık mı tahinimizi aynı bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Farkındaysak zaten aynı boyutta çıkıyor yani. O hamurun inceliğinden geliyor işte genelinde. Ha, açma, dolap işimiz bitti. Şimdi tahini ezme, kıvırma zamanına geldi yani. O aşamaya geldi. Onu bu şekilde yapıyoruz bak. İlk etapta bu şekilde kıvırıyoruz. Yani her tarafa yani bu şekilde bak. Hem arkaya hem öne kıvırıyor farkındaysan. Ha, bu aşamadan sonra ondan sonra hep geriye. Bak hep geriye. Neden geriye kıvırıyoruz? Tel tel düşmesi için.
Hmm.
Bari bunu hep geriye kıvırmazsan tel tel düşmez. İstediğin ayar alamazsın. Hep geri yapacaksın böyle bak. Bitene kadar. Ne zamana kadar? İçindeki tane hamur yiyene kadar. Bu şekilde yapıyorsun. Ha, kıvırma aşaması bittikten sonra ne yapıyoruz? Doluyoruz bu şekilde bak. Şu şekilde doluyoruz. Ha, bu şekilde böyle aynı yılan gibi kıvırarak bu şekilde doluyoruz. Doladıktan sonra da şu şekilde yapıyoruz.
Biraz dinlenecek mi?
Ha, dinlenmeye alıyoruz.
Hmm.
Dinlenmede hem hamurla beraber özleşiyor, daha güzel oluyor.
Özleşecek. Tamam.
Ha, biri şekerli, biri sade zaten. İkinci tahanimizi hazırlıyoruz.
Şimdi bunu bizim Develi'de sen çocukluğundan beri yaparlar değil mi?
Yapıyorum.
Yeni bir şey değil yani.
Vallahi ben bu işi 40 seneden beri yapıyorum. Yani tabii ki bundan 30 sene önce yaptığımız tahinleri tam o ayarı alamıyoruz. O tahinden doğuyor, bizden değil. Biraz malzemeden de doğuyor. Ama aynı şekilde yapıyoruz. Bundan başka yapma şekli yok yani. Ben şu anda gösterdiğim şekil neyse bütün Develi'deki fırınlarda, Develi'de yapılan Tahanlar hep bu şekilde. Hatta onun üstüne çıkabiliyor biz daha yani.
Şimdi bizim cıvıklımız meşhur da Develi'nin.
Evet.
Bu da cıvıklı kadar meşhur yani.
Develi öyle. Mesela Kayseri'ye bağlı olduğu için Kayseri'ye vardı, Develi tahanesi deniyor yani.
Develi de öyle.
Bu Develi ön planda tahanda.
Evet.
Ha şimdi.
Normal ekmek hamuru kaç gram onu da söyleyelim.
Ya şimdi bu şöyle gram değişir. Mesela 300 gram, 350 gram, 250 gram tek bir buçuk tüplü olarak değişir. Ama genelde bunun ortalaması 350 gramdan çift gibi tane çıkar.
He, anladım. Çift tane yap.
Evet.
Çift olarak evet.
Böyle yani.
Tamam.
Ben şu andaki yaptığım hamurlar 350 gram.
300'e çift yani.
Yani tam tane uygun bir hamur yani büyük bir abiyet olarak böyle büyük şey olarak. Bunu da kıvırdık. Aynı şekilde doluyoruz bu şekil. Heh. Şimdi tahanenin hamurla bulaşma aşaması bitti. Gayrı açılıp pişme aşamasına geçeceğiz. Şimdi dinleme de tamam oldu. Açmaya geçiyoruz.
Tamam.
Şimdi tahanı açarken önce elimizle bu şekilde her tarafına dağılacak bir şekilde, bu şekil bak şu şekil.
Dur yakından göstereyim abi.
Bu şekil. Hamurun her tarafı aynı boyutta olması lazım. Yani bir tarafı kaba bir tarafı ince olmaması gerek. Oldukça aynı ayarı düşürmen gerek yani. Bu şekilde aşamaya getirdikten sonra tane merdane kullanabilirsin ondan sonra. Önce bu aşamaya getireceksin. Merdane daha düzgün çıkarırsın bu sefer. Ama bu aşamaya gelmezse merdane kullanmayacaksın. O zaman bazlama gibi olur, tel tel düşmez.
Evet.
Bu şekil. Şimdi bu açma işimiz tamam oldu.
Tamam.
Açma işimiz tamam olduktan sonra
Evet.
yanmaz kağıt yahut da alüminyum folyo kağıdı olabilir, ikisi de olabilir. Tahanemizi onun üzerine alıyoruz. Onun üzerine bu şekilde altına kepek atıyoruz. Hem kızarır. Kağıdı niye koyuyoruz altına? Fırın, odunlu fırın olduğu için iz herhangi bir şey alması temiz çıksın diye koyuyoruz. Özelliği bu kağıdın yani başka bir fonksiyonu yok. Bu şekilde ayarlıyoruz kağıdımızda.
Şimdi sende çeşit çok da biz bugün sadece tahinli yaptırdık değil mi?
Çeşitimiz çok. <laughs> Fırında lahmacun, pizza, peynirli, kıymalı pide, ekmek çeşitlerimiz çok çeşitli var zaten.
Bir de sen şeyde yapıyorsun, onu da söyle bize. Gacer ekmeği de yap.
Kacer ekmeği de yapıyoruz, evet.
O bizim buraya özgü.
O kacer ekmeği tamamen hepsiye has yani. Bu mahalleye, bu köye has.
Evet.
Onda yapıyoruz. Onda haftada bir sefer yapıyoruz, yolluyoruz yani. Bunları Kayseri'de belediyeye yolluyoruz. Orada satış yapıyor aslında bu ekmeği. Oraya yolluyoruz. Bazıları gerçekten yolluyoruz oraya. Heh. Ha, bu da tamam. Aynı şekilde bunda bu şekil altını kepek atıyoruz. Kepek hem kızardır hem kağıt tutmaz yani. Düzgün çıkar altı. Ha, bu aşamayı da bitirdik. Bu. Şimdi açma aşaması bitti. Şimdi bu şey olduktan sonra
Ha, şimdi önemli yer.
tekrar üzerine tahin alıyoruz. Yani yüzüne yetecek kadar alıyor, fazla almıyoruz.
Burayı başka yerlerde yapmıyorlar işte.
Ha bunu yapıyor, buna bak.
Bunu yapmıyorlar.
Ha, bu şekilde yaptıktan sonra bunu şöyle bir eğişimiz var. Elle de yapabilir ama biz eğişini yapıyoruz. Bu şekil bak. Yaymasını sağlıyoruz bak. Yani her tarafa yayıyoruz böyle. Komple hiç boş yer kalmayacak. Komple bu hem bu kızardır hem böyle görsel düşün, güzel düşün yani. Özelliği bu yani. Ha, bunu yaydık bu şekil. Aynı bunu da yapıyoruz. Yani çok bir rahat şekilde yayıyor farkındaysak. Elle de yer ama bu daha güzel oluyor. Daha düzgün düşer yani.
Tamam.
Ha, yayma aşamamız bitti. Ha, şimdi üzerine haşlanmış un. Haşır diyoruz biz buna, haşlanmış un. Bunu da aynı tahin üzerine tekrar yayıyoruz. Bu şekil. Yeteri kadar.
Bazıları yoğurt da sürüyor.
Ha, yoğurt, biz yoğurt gene kullanacak. Bunun üzerine yoğurt tabii o da var.
Kullanacağız mı?
Bunun üzerine kullanacak yani aynı şekilde yoğurt.
Ha, bunu sürmüyorlar o zaman.
Ha, bunu sürmeyen çok.
Tamam.
Ben bunu yani kendi buluşum aslında. Çok adam sürmüyor bunu.
Evet.
Yani sadece yoğurdu sürüyor ya da sadece tahinle çıkar diyor. Öyle de olabilir ama bunu kadar güzel olmaz. Bak o şekilde olabilir. Ben bunları kendi buluşum yani. Ha, yoğurt zaten tahini olmazsa olmazı yani. Neden yoğurt çalıyoruz onu da söyleyeyim yani. Kızarık ve görsel düşürür. Artı uzun vade yumuşak tutar. Yoğurdun en büyük özelliği o yani tahinde. Yani tahanın üzerini kendini bayağı bir 2-3-4 sene böyle yani 3-4 gün rahat bir şekilde yumuşak durur tahin yani. Yoğurdumuzu da aynı çalıyoruz yeteri kadar. Aynı bu şekil.
Ha, buna başka fırça kullan ama şu fırça daha uygun bak. Bu silikon fırçalar daha güzel.
Bir de ismimizi yazarsan süper olur Adnan abi.
Üstüne mi?
Fraktin TV.
Yazayım.
<laughs>
Tamam yazayım onu. Bravo, iyi düşündü. Onu yazak. Tamam. O da sizin şey olsun yani, sürpriz olsun. Bir hatıra olsun yani. O üstüne yazak. Şimdi bu işimiz de bitti.
Tamam.
En son aşamamız yumurta.
Aa, yumurta da var.
He tabii. Yumurta çok fırıncı kırmıyor. O fırıncının arzuna bağlı. Tahinliye illa ki yumurta kırılmaz. Ben kırıyorum ama.
Evet.
Neden kırıyorum? Çok güzel oluyor. Düzgün düşürüyor. Yani buraya bir yumurta kırarsam bu tahinli daha güzel düşürüyor. Çok fırıncı kırmıyor.
Abi sen çok makyaj yapıyorsun ya.
Yani kırmak da şart değil yani. Ben kendim kırıyorum bunu yani. Bak şimdi bunu kırınca, bunu yapınca çıkınca görürsün yani özelliğini.
Bakacağız.
Tabii. En son aşamamız bu zaten. Ondan sonra pişme aşaması. Bütün üzerine yumurta, işte haşır, yoğurt gibi malzemelerimizi farkındaysanız tahin gibi tam yediriyor yani. Bunun bir tarafı açık kaldı mı orada kuru düşer, düzensiz olur. Her tarafı kapanacak yani bu çalarken. Şimdi tahinimiz tamam oldu. Yapma aşaması bitti.
Evet.
Ha, senin içinde Fırat'ın T'yi yazak yani.
Evet, bir Fraktin TV. Arada I yok.
F
FR.
şöyle değil mi?
Tamam.
Fıraktın.
Tamam. <laughs> Bir de TV yaz.
T V. Şimdi bunlar aynı şekilde çıkar. Şimdi Yılmaz son aşamaya geldi işimiz. Şimdi biliyorsun bu odundan pişiyor. Odun fırını burası zaten. Bu odundan pişerse özelliği orada zaten. Daha hoş, daha güzel olur. Ama ceyranlı fırınlarda falan yapıyorlar. Bunun kadar hoş olmaz.
Olmuyor.
Bunun özelliği odunlu taş fırında pişecek bu. Çok orijinal ve çok iyi olmasını istiyorsan. Ha, şimdi ne yapıyoruz? Düşük ateşte fırınımızı ayarladık. Tahinlerimizi içeriye veriyoruz fırınımıza.
Kaç dakikada çıkar Adnan abi?
Bu ortalama 8, 10, bu ara 10 dakika, en az bir 10 dakika sürmez bile yani, o kadar aşaması.
O.
Tahinlerimiz pişti. Son aşaması çıktı şu anda, tahinlerimiz kızardı, pişti, çıktı fırınımızdan. Yani işte tahinimiz bu şekil, görselliği de bu şekil, çıkış da bu şekil.
Abi ellerine sağlık.
Tahinimiz bu. Yiyenlere afiyet olsun.
Evet.
Yaptırmak isteyenlere her daim burada açığız biz. Epke mahallesinde fırınımız var, Epke Sultan fırınımız. Buraya da bekliyoruz yani gelenleri.
Ellerine sağlık Adnan abi.
Afiyet olsun abi yiyenlere.
Teşekkür ederim.
Heh.
Vallahi güzel oldu.
Bu aşamada çıktı Yılmaz tahinlerimiz işte.